Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf coğrafya ders kitabı sayfa 228'deki hazırlık çalışmalarını yapacağız arkadaşlar. Temel ekonomik faaliyetlerle alakalı 3 tane sorumuz var burada. İlk soruyla başlıyorum. Birinci soruda diyor ki yaşadığınız çevrede insanlar daha çok hangi iş kollarında çalışmaktadır? Bu iş kollarını benzer özelliklerine göre gruplayınız. Yani bu tabii ki sizin çevrenize göre değişecektir muhakkak ama ben böyle genel bir şey yazacağım. İzmir diyerek cevaplıyorum. Mesela diyorum ki ben İzmir'de yaşıyorum. Çevremdeki insanlar çoğunlukla öğretmen, esnaf, şoför, hemşire gibi insanlar var. Aynı zamanda fabrikalarda çalışan insanlar da mevcut. Yani bu iş kollarında çalışıyorlar daha çok. Peki bu iş kollarını benzer özelliklerine göre gruplayınız demiş. Gruplarsak eğer burada öğretmen, esnaf, şoför, hemşire bunlar hizmet sektöründe çalışan insanlar. Fabrikalarda çalışanlarsa sanayi sektöründe çalışan insanlar arkadaşlar. Yani İzmir'de daha çok hizmet ve sanayi sektörü ön plana çıkmış oluyor. Birinci sorumuz bu şekilde arkadaşlar. İkinci soruya bakarsak arkadaşlar, bir ülkedeki ekonomik faaliyet türleri ile o ülkenin gelişmişlik seviyesi arasında nasıl bir ilişki kurulabilir açıklayınız. Yani şöyle diyebiliriz bunu arkadaşlar kısaca. Gelişmiş ülkelerde sanayi ve teknoloji sayesinde özellikle tarımda çalışanların oranı düşüktür. Daha çok sanayi ve hizmette çalışır insanlar. Neden tarımda çalışanların oranı düşüktür? Tarımsal verim mi az? Hayır arkadaşlar. Çünkü makineli tarım gelişmiştir. Makineli tarım gelişmiştir. Yani birçok insanın yapacağı işi bir tane makine yapabilir. Bundan dolayı sanayi ve hizmet sektöründe çalışanlar daha fazla. Geri kalmış ülkelerde ise sanayi ve teknolojide gelişemedikleri için tarımda çalışanların oranı daha yüksektir arkadaşlar. Bu soruya bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Gelişmiş bir ülke ile az gelişmiş bir ülkede insanlar daha çok hangi ekonomik faaliyetlerde çalışmaktadır? Evet. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde daha çok insanlar daha çok sanayi ve hizmet sektöründe çalışırlar. Yani birinci ve ikinci ve üçüncül faaliyetlerde çalışırlar daha çok. Az gelişmiş ülkelerde ise üçüncül faaliyetlerde yani tarımsal faaliyetlerde çalışanların oranı daha fazladır arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde ikinci ve üçüncül faaliyetler yani sanayi ve hizmet sektörleri, az gelişmiş ülkelerde ise birincil faaliyetler yani tarım sektöründe çalışanlar daha fazla olur arkadaşlar.
Evet, sorularımızın cevapları bu kadar arkadaşlar. Bu dersimiz bitti. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.